Ergenekon davasında hükümle birlikte hakkında tutuklama kararı verilen Teğmen Mehmet Ali Çelebi bugün Hasdal cezaevine gönderildi. on altı yıl altı ay hapse mahkum edilen Çelebi, bizim ödediğimiz bu bedeller Türk milleti için uyanış vesilesi olacak dedi. Hasdal'daki birliğine katılmadan önce evlatlarına sımsıkı sarılan Çelebi ailesi gururluydu. Adliyeden başları dimdik çıkan Çelebi'nin anne ve babası vatan sağ olsun dedi.
Hakikat er veya geç zafere ulaşacaktır. Ve bizim ödediğimiz bu bedeller milletimiz için uyanış vesilesi olacaktır.
İşte bu sözlerle birliğe katıldı Teğmen Mehmet Ali Çelebi. Bu fotoğrafsa Teğmen Çelebi'nin Hasdal'a gitmeden önce İstanbul'daki son kareleri oldu. Ergenekon Mahkemesi'nin on altı yıl altı ay hapis cezası verdiği Teğmen Mehmet Ali Çelebi, birliğe katılmak için Çağlayan Adliyesi'ne gitti. Kolunda annesi, elinde de küçük valizi vardı.
Hakkında tahliye kararı verildikten sonra tekrar tutuklanmasının ne anlama geldiğini kamuoyunda Sehven soruşturması olarak bilinen ve Mehmet Ali Çelebi'nin telefonuna yüz otuz dört adet telefonun telefonun rehberine yüklenmesiyle ortaya çıkan olayla bağlantılıyoruz ve yine kararı Türk milletine bırakıyoruz.
Teğmen Çelebi adliye önünden Türk milletini selamladı.
Şekilde ben de suçsuzuz. E, masumiyetimize güveniyoruz sadece. Ve bunun mutlaka adaletle sonuçlanacağına eminiz. E, yeni görev vazi- görev olarak kabul ediyoruz tekrar bunu. E, hakikat yürüyor. Hakikat er veya geç zafere ulaşacaktır. Ve bizim ödediğimiz bu bedeller milletimiz için uyanış vesilesi olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Alkışlar ve sloganlar eşliğinde giriş yaptı adliyeye. Ailesi de son ana kadar evladının yanındaydı. Veda vakti geldiğinde gururumuz dedikleri evlatlarına sımsıkı sarıldılar. Vatan sağ olsun dediler.
Gir de aslanlar gibi çıkacak inşallah.
Çelebi ailesi başı dimdik ayrıldı adliyeden.
Evladımın yaptığı bütün ne varsa altına imzamı atıyorum. Yani bu ülkede eğer Teğmen Çelebi suçluysa bu ülkenin yarısından çoğu suçlu. Çoğunluk suçlu yani. Ama aşacağız. Bu zorlukları kesinlikle aşacağız.
Adliyedeki işlemlerin tamamlanmasının ardından Teğmen Çelebi on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi heyetinin karşısına çıktı. Mahkeme heyeti Çelebi hakkındaki tutuklama kararını yüzüne okudu. Çelebi, Hasdal cezaevine gönderilmek üzere İstanbul Merkez Komutanlığı'ndan gelen görevlilere teslim edildi.